Efrad-ı ailemize vasiyetnameler yazarız. Ölüm haberimizi duyunca borçlarımızı ödeyin, filana filana borçlarımız var deyin. Tabii karşılığı olmak şartıyla. Karşılığı olduğu halde borçlu hacca gitmek caizdir. Yeter ki karşılığı olsun. Hacca gitmek için illa ve illa anneden ve babadan izin almak şart değildir. Akşam duyduğuma göre bir kardeş diyor ki, benim babam bana hacca gidersen hakkımı helal etmem sana dedi diyor. Hacca gidecek evladına hakkını helal etmeyen babada hayır yoktur. O babalık vasfını kaybetmiştir. Onun hukukuna riayet gerekmez. Onun hatırası için de hacca gitmemek olmaz. O demek istiyor ki hacca gideceğin, seni cennete götürecek 400 kişiye şefaat edecek paranı bana ver, ben yiyeyim içeyim keyfime bakayım demek istiyor. Bu çok yanlıştır. Ona itaat şart değildir. Sen hacca gider gelirsin, yine de evlatlık vazifeni yaparsın. Hanımlarıyla beraber hacca giden kardeşlerimiz biraz daha dikkatli olmaları gerekir. Hanımlarını hiç ihmal etmeyeceklerdir. Giderken gelirken daima onları göz önünde tutacaklardır. Hanımları genç olup da anne hali gören kardeşlerimiz hanımlarına derhal öğüt vereceklerdir. Hanımlar durumlarını efendilerine haber verecekler. O haldeyken namazlarını kılamayacaklar, oruçlarını tutamayacaklar, Kabe'ye giremeyecekler ve Ravza-i Mutahhariye'de giremeyeceklerdir. Evlerinde kalacaklar ta ki temizleninceye kadar. Hanımlarımızın çoklarında bu hal vakı olur. Hemen hemen her sene sorulan suallardır. Evlerinde kalırlar, temizlenince diğer ibadetlerini olduğu gibi yerlerine getirirler inşallah. Aman bir arıza vermez. Anne hali gören kadınların Arafat'a gitmelerinde bir sakınca yoktur. Arafat'a gider dua eder ama yine orada da namazlarını kılamazlar. O halde namaz kılmak haram olduğu için Arafat'a çıkar dua eder fakat namaz kılmaz. Namazını kılamaz. Müzdelife'de de öyledir, Mine'de de öyledir, Mine çadırlarında da öyledir, Mekke'de de öyledir. Bu hal kendinde vakı olursa evinde bekler, ta ki temizleninceye kadar, temizlenince tavafını yapar, vazifesini o zaman yapar. Kudum tavafı kadınlar için vacip olmaz anne halinde. Geleceği zaman anne hali gören kadın veda tavafını yapmadan gelebilir, bir sakıncası yoktur. Erkeklere vacip fakat kadınlara bu haldeyken vacip değildir. Onun için benim kıymetli hacı kardeşlerim, hanımlarıyla beraber hacca giden kardeşlerimiz biraz daha dikkatli olmaları lazımdır. Şimdiden tavsiyelerimiz var, vermez paralarınızı emniyet sandıklarına yatırmanız olacaktır inşallah. Aman. Arkadaşlarınızla katiyen nizah yapmayacaksınızdır. Yerlilerle nizah yapmayacaksınız. Pazarlıklarda nizah yapmayacaksınızdır. Hiç kimseyi incitmeden gidip gelmeye çalışacaksınız. Hac yolculuğu çok zordur. Biraz zahmet çekeceksiniz. Havalar çok sıcaktır. En izdihamlı bir zamanda gidiyorsunuz biiznillahü teala.
Onun için sıcaklar beyinlerinize tesir edecektir. Biraz zahmet çekeceksiniz. Hanımlar biraz daha nazlı olduğu için onlar biraz daha yıprayacaklar ama Cenab-ı Allah dünyada, Arafat'ta, Mekke'de, Medine'de sıcakta terleyenleri cehenneminde yakmayacaklar inşallah. Cehennemin sıcağını düşüneceksiniz ki bu dünyadaki sıcağın milyonlarca, milyarlarca misli daha fazladır. Otur oğlum, otur bakayım, otur bakayım benim güzel torunum, otur bakayım Salih. Babanın yanına otur bakalım hadi. Annen hacca gidecek, sen de akıllı akıllı babanın yanında duracaksın inşallah. Evet Müslüman kardeşlerim, şimdi demek oluyor ki hacca niyet eyliyoruz Allah-u Teala'nın rızasıyla. Konuyla, komşuyla, eşiyle, dostla helallaşıyoruz. Mümkün olursa tarafımıza, etrafımıza, komşularımıza bir ikramda bulunup bir ziyafet yapıyoruz. Onlarla helallaşıyoruz. Farz vacip olmamasına rağmen evladır ve eftaldır. Ondan sonra bütün merasim, mesariflerimizi temin ettikten sonra biiznillahü teala Frankfurt Havaalanı'nda birleşiyor. Uçağa biniyoruz. Doğru ciddi. Sizin için kaygı yoktur. Başınızda rehberleriniz var, mesullarınız var. Sizin pasaport muamelelerinizle, delillerinizle, bütün işlerinizle onlara uğraşacak. Sizin için çok büyük bir kolaylıklar meydana gelecektir. Yalnız başına gidenler için bu zorluklar meydanda olacaktır. Onun için biz yalnız gitmenizi, karayoluyla gitmenizi de tavsiye etmiyorum. Bak ben hiçbir hacımın karayoluyla gitmesini istemememe rağmen iki kişinin ısrarı üzerine otobüsle gidecekler. Onlar gerçi zahmet çekecekler, kendi arzularıdır, ne yapalım. Ben o yolun kara yolculuğunda, deniz yolculuğunda, hava yolculuğunda bildiğim için kara yolculuğu çok zor olduğundan, ibadetlerine arıza verdiğinden, ebedi menfaatı cazibe, menfaatı acibeyi terkten dolayı istiyorum ki hava yoluyla gitsin de daha çok ibadet etsin. Ama herkes kendi reyinde hür, tabii kimseye bir şey diyemiyoruz. Öyle olunca biiznillahü teala büyük bir şans oluyor. Uçakla gidiyoruz. Yorulmadan Cidde'ye varıyoruz. Cidde'de muallimelerimiz tamam oluyor. Doğru otobüslerimiz hazırlanıyor. Otobüslerimize binip Medine'ye varıyoruz. Evlerimiz hazır. Medine'ye vardık. Evlerimize yerleştikten sonra inşallah hep beraber Ravza-i Mutahhara'yı ziyarete gidiyoruz. Giderken gelirken çok dikkat ediyoruz. Orada kaybolma, birbirimizden ayrılma imkanları oluyor. İzdiham, kalabalık çok fazla olduğu için çok dikkat ediyoruz. Varır varmaz, varır varmaz evlerin adreslerini alıyorsunuz. Evlerin adresleri vardır. Evlerin adreslerini alıyorsunuz. Şayet arkadaşlarınızdan ayrılırsanız herhangi bir polise, askere sorduğunuz zaman size yer gösterir. Veyahut da söyleyeceğimiz dikkat edersiniz. Kaybolan kardeşlerimiz diyoruz ki mesela evi bulamadın, arkadaşlarından da ayrıldın, kayboldun. Orada Babüsselam vardır. Babüsselam kapısının önünde bekleme yerleri vardır.
Güzel çadırlar var, gölgelik. Oraya oturacaksınız. Başka yere gitmeyeceksiniz. Ha, vardık baktık ki Ahmet gelmemiş, Mehmet de gelmemiş, Ayşe gelmemiş, Fatma da gelmemiş. Ha, bunlar nerede olacaklardı? Bab-ı Selam'ın karşısındaki gölgelikte olacaklardı. Gideceğiz, sizi oradan alıp geleceğiz. Böylece ne yapmış olacaksınız? Yerinizi öğrenmiş olacaksınız. Bir defa gider gelirseniz, bir defa daha gider gelirseniz evinizin yolunu öğrenirsiniz. Ondan sonra serbestsiniz artık. Kendi başınıza hanımınızla el ele tutar gidersiniz. Orada mühim bir mesele, erkekler ayrı kapıdan girerler, kadınlar ayrı kapıdan girerler. Erkek kadın karışık değildir. Kadınların namazgahı ayrıdır, erkeklerin namazgahı ayrıdır. Onun için erkekler kadınlarını, kadınlar da erkeklerini bulmaları biraz zor olur. Evvela yapacağımız şey, erkek kardeşlerimiz hanımlarının ellerinden tutarlar. Derler ki şurada oturacaksın, ben gelip seni buradan alacağım. Ben gelinceye kadar yer değiştirmeyeceksin. Hanımlar efendilerinin gösterdiği yerlerde otururlar. Efendileri erkeklere mahsus yerde namazını kılıp bitirince gelir hanımın namaz kıldığı yerden hanımını alır, eve dönecekse eve, yok başka yere gideceklerse gezmeye giderler. Böylece birbirlerini kaybetmemiş olurlar. Bunu da öğrendikten sonra inşallah Rahman Medine, 8 gün Medine'de kalacağız. 40 vakit namazımız, hiç özür yok biiznillah, Allah'tan manilik olmasa 40 vaktin 40'ı da arka arkaya imamın arkasında kılınacaktır. 39'unu kılsan da 40.'yı kılmasan o dereceye nail olamazsın. Bir vakitini zayi etsen o dereceye nail olamazsın. Kadınların anne hali müstesna, Allah onları bağışlar. Ama erkek kardeşlerimiz için muhakkak 40 vakit imamın arkasında Ravza-i Mutahhara'da kılınacaktır. Mehma imkan içeride. İçeride imkan olmaz, izdiham fazla olursa dışarıdaki gölgeliklerde yer çoktur, Allah'a çok şükürler olsun. 5 vakit namaz kılınmak suretiyle böylece 8 gün 40 vakit eder. 40 vakit namaz tamam olduktan sonra haydi bakalım Mekke'ye dönülecek, arabalarımız hazırlanacak. Bir gücümüzün yettiği kadar bu abdestlerimizle ihramlarımızı Medine-i Münevvere'de giyeceğiz. Niyetlerimizi ileride Zülhuleyfe denilen o ihram mahallinde, mahalli mikatta orada ikişer rekat namaz kılacağız. Biiznillahü Teala hep beraber telbiyelerle lebbeyk Allahumma lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek diyerek vasıtalarımıza bineceğiz doğru Mekke'ye. Mekke'ye vardığımız zaman muamelelerimiz tamam, pasaportlarımızı elimizden aldılar. Bizim önümüze rehber düştü. Bizi Mahbesül Cin denilen giden seneki aynen oturduğumuz evlerin yeri, giden sene 2 senelik kiralandığı için evlerimize gideceğiz. Gideceğimiz evler Kabe-i Muazzama'ya 1800 metredir. 1 kilo 800 metredir yani. 1800 metredir. Ama bu 1800 metreyi biz biiznillahü teala yürümeyeceğiz. Evlerimizle Mekke'nin arasında tonel vardır. Gölgelik vardır. Hiç güneş başımıza değmeyecek şekildedir. Hemen tonelden girdiğimiz zaman evimize çıkıyoruz. Evimizden çıktığımız zaman da Harem-i Şerif'in kapısına kadar geliyoruz. Ama biz görünmeyeceğiz. Vasıtalarımız tutulmuştur. Minibüslerimiz hazırlanmıştır.
Beş vakit namazımıza getiriyorlar, götürüyorlar, getiriyorlar, getiriyorlar. Biniyor geliyoruz, binip gidiyoruz biz nerede. Benim canım yürüyerek gitmek istedi diyenler kendi başlarına yürüye yürüye ilahilerini söyleyerek, telbiyelerini getirerek, Allah'ı zikrederek gelip gidiyorlar gölgelikte, hiç daralmadan, bunalmadan. Evlerimiz çok rahattır. Pervaneleri vardır, mükeyifleri vardır, soğuk suları vardır, sıcak suları vardır. Havalıdır, Allah'a çok şükürler olsun. Ev kaygımız da yok. Biraz uzak olmasına rağmen vasıtada olunca diğerlerine nispeten çok daha kolaydır. Diyanet'in kimi kiraladığı evlerin çokları 2600 metredir. Bizim evlerimizden çok daha uzak olmasına rağmen yolları izdihamlı, gölgelikleri de yok. Bizim gölgeliğimiz var, tonelimiz var, onlarda o da yok. Biz o bakımdan da şanslıyız billahi teala. Şimdi Mekke'deki evlerimiz, Mahbesül Cil denilen yer, orada da var varımız adresimizi alacağız. Adresi aldık. Adresi aldık. Herhangi bir kayıp olma falan olacak olursa oranın taksileri özeldir. Renklerinden bellidir. Herhangi bir taksiciye beni şu adrese götür dediğin zamanlarda vereceğin 2 markla, 2 riyalla veyahut da 5 riyalla neyse seni alacak, doğru evimizin önüne eletecek. Böylece kaybolmayacaksın inşallahurrahman. Böylece evlerimizin adresleri ceplerimizde, pasaportlarımız zaten yerinde, paralarımız emniyet sandığında, para kaygımız yok, para kaybedeceğimiz kaygımız yok. Beş vaktimizi mehma imkan, mehma imkan, mehma imkan Harem-i Şerif'te, Harem-i Şerif'in imamının arkasında kalacağız. Gördüğümüz manzara birçok zamanlarda kardeşlerimiz eriniyorlar, yorulduk diyorlar, evlerde kalıyorlar yalnız başlarına. Buna mana yok biiznillahü teala. İnşallah Rahman erken saatlerde kalkıp Ravza-i Mutahhara'da öyle, Harem-i Şerif'te öyle, beş vakit namazlarımız, böylece namazlarımız ne olacak? Bu iki muhterem dünyanın en muhteşem mescitlerinde kılınacak. Ondan sonra bekliyoruz, Arafat zamanı geldi. Arafat zamanı geldiği zaman bir takım genç hacılarımız yayan gidiyorlar Peygamberin sünnetine uygun olmak üzere. Yayan olmayan, gitmek istemeyen kardeşlerimiz, hanımlı olan kardeşlerimiz bizimle beraber kalıyorlar. Otobüslerimiz kapımıza kadar geliyor. Tam evimizin havlusunun içerisine kadar giriyor. Havlunun içerisinde biz otobüslerimize biniyoruz. Doğru Arafat'a. Orada aşhanelerimiz vardır, yemekhanelerimiz vardır. Her türlü yemek hazırdır, her türlü içmek hazırdır, her türlü soğuk meşrubat hazırdır. Ayranı hazır, limonatası hazır, mırindası hazır, hulasa-i kelam her türlü ihtiyaçların tamamı mevcuttur. Arafat'a gidiyoruz. Arafat'ta çadırlarımız kuruludur. Vasıtalarımız bizi çadırlarımızın yanına kadar yaklaştırıyorlar. Çadırlarımıza misafir oluyoruz. Orada bekliyoruz. Bir gece kalıyoruz. Yarın oluyor. Öğlen namazını çadırlarımızda kılıyoruz. Mescid-i Nümre uzak olduğu için. Cem-i Gafir cemaatle gasr-ı salat yapıyoruz. Öğlenle ikindiyi birleştiriyoruz. Arka arkaya kılıyoruz biz Teala varınca göreceksiniz. Ondan sonra ikinden sonra akşama kadar, ikindinle akşamın arasında nasıl ki teyplerde gördüğünüz veyahut da kasetlerde, videolarda gördüğünüz gibi güneş açıncaya kadar orada dua ile meşgul oluyoruz. Güneş açtıktan sonra hadi bakalım Müzdelife'ye arabalarımıza biniyoruz. Müzdelife'ye geliyoruz. Müzdelife'de Akşamla yatsıyı birleştiriyoruz. İkisini bir kılıyoruz. Orada bekliyoruz. Ta ki şafağın yeri ağarana kadar. Şafağın yeri ağarıyor. Bayram topları patlamaya başlıyor. Biz de orada sabah namazımızı kılıyoruz. Ondan sonra doğru iniyoruz Mine'ye. Orada yürüyerek geliyoruz. Mecburuz yürüyerek gelmeye. Hiç imkan yok vasıtaların yürümesine. Yollar tıkalı kapalıdır. Yürüyerek geldik. Doğru geldik. Çadırlarımıza eşyalarımızı bıraktık. Haydi bakalım kardeşler şeytan taşlamaya. Şeytan taşlamaya artık herkes öğrenmiştir. Yalnız beraber arkadaşlı, arkadaşsız neyse. Gidiyor ilk işi şeytana taş atmak. Ekseri haccımız haccı temettü olacağı için erkek kardeşlerimiz erken gittiğimizden dolayı kurbanlı haçtır. Kadınlarımız muhakkak ifrat hacca niyet edeceklerdir. Orada da söyleyeceğiz. Onlara kurban kesme olmayacaktır. Bir kurban bu kadar pahadır, 300 riyaldır. Yazık. Onun yerine eşine dostuna hediye alacaklardır. Etinden yenilmiyor, faydalanılmıyor ki sevap olsun diyelim. Neyse biz mecburen vacip olduğu için kesiyoruz. Onlar kesmeyeceklerdir. Onlar eşlerine dostlarına hediye alacaklar. Biz beraber gideceğiz. Yanınızda ben olacağım giden seneki gibi. Arzu eden kardeşlerimizle ortaklaşa kurbanımızı deve olarak keseceğiz veyahut da inek olarak veyahut da koyun olarak nasıl arzu ederse kardeşlerimiz kurbanlar da kesildi. Geri döneceğiz çadırlarımıza. Dinç olursak ineceğiz herhangi bir vasıta, artık kendi vasıtalarımız çalışmaz. Piyasa vasıtası, yani Arabistan vasıtalarıyla Mekke'ye ineceğiz. Beytullah'ın etrafında 7 defa tavafımızı yapacağız. Daha önce Safa Merve arasında say yapmışsak yapmışız, mesela bitmiştir. Tekrar döneceğiz. Nereye? Mine'ye. 3 gece Mine çadırlarında kalmamız mecburidir. Mine'ye döndük. Mine'de geceledik. Yarın oldu. Canımız isterse yine tavaf için geliyoruz. Değilse orada kalıyoruz öğlene kadar. Öğlen oldu. Öğlen namazını kıldıktan sonra tekrar şeytan taşlamaya gittik. Şeytana 7, 7, 7, 21 tane taş attık. Birinci gün 7, ikinci gün 21. Tekrar çadırlarımıza döndük. Canımız isterse geldik Mekke'de yine namazımızı kıldık, geri döndük. Değilse Medine'de kaldık. Mine'de kaldık. Üçüncü günde yine öğlen namazını bekledik. Öğlen namazı bittikten sonra evvela küçük şeytan, sonra orta, sonra büyük şeytan. Zaten büyük şeytanla bizim evimizin arası çok yakındır. Hep de gölgeliktir. Hiç güneş başımıza düşmeyecektir. Allah razı olsun. Hep eskiden öyle değildi. Gölgelik yapmışlar. O gölgelikte Allah'ımızı zikrede de canımız istediği zaman şöyle bir köşeye çekilip çay verenlerden çay içerek, soğuk meşrubat dağıtanlardan suyu alıp içerek geleceğiz evimize. Böylece hac vazifemiz bitmiş olacak. Allah-u Teala cümlenize cümlemizde kolaylık versin. Daha şimdiden kabul eylesin. Tekrar ve tekrarın nasip eylesin. Tadına doyulmayacak bir yolculuk. Tek isteğim, bir tek isteğim varsa kimseyle nizahlaşmamak, kavga gürültü yapmamak, dövüşmemek, çekişmemek, haline razı olmak. Biri gelir durup dururken sana çatar. Çat. Peki kardeşim, peki kardeşim, senin dediğin, senin dediğin kardeşim yok. Yok, illa senin dediğin benim dediğim kavga yok. Öyleyse sabırla gideceğiz. Hacı sabır, hacı sabır, hacı sabır. Sabıra dikkat edeceğiz bir. Alışverişlerle çok zaman geçirmeyeceğiz iki. Ömrümüzü kahvehanelerde, bilmem yemekhanelerde beyhude geçirmeyeceğiz. O vakti değerlendireceğiz. Ömrümüzde bir defa gideceğimiz haçlarımızı Kabe'de ve Ravza-i Mutahhara'da gücümüzün nispeti kadar çok kalmaya çalışacağız. Böylece Allahu Teala sizden de bizden de razı olsun inşallah. Daha şimdiden Cenab-ı Allah mübarek eylesin, kolaylığını versin, edalarını versin, sebeplerini versin. Canı isteyip de imkanı olmayanlara imkan versin. Canı isteyip de imkanı olduğu halde ihmallık yapanlara da ilham eylesin de şeytanın yakasından elini kurtarsın. Rızaen lillah el Fatiha.